Şair Kur'an-ı Kerim tilavetlerini sunmak üzere Mustafa Çoban hocamızı kürsüye davet ediyorum. Kuşandık da geldik. Yakılan her bir zeytin ağacının hatırına, attığımız her bir hatırına geldik. İşte diz çökmektense ayakta şehitliğinizle ölümü kucakladınız diye geldik.
Ant bizlere bu kıyamı sağlayan ve onun yolunda
Allahu Ekber!
عسقلان، وعسقلان هي غزة، وغزة هي عسقلان.
Sizleri Gazze'den, barış mekanından selamlıyorum. Bu kıyamınızı kutluyorum. Toplanarak Allahu Ekber diyerek bizim bu kıyamımıza, bu cihadımıza yanımızda oluyorsunuz.
Tanırsınız. Siz bizi Kudüs'ün fethi sırasında Sultan Selahaddin'in atının üzengisinden zillet içerisinde tutarak atmış olduğu 250 kiloluk topla denize gömülen donanmalarınızdan çok iyi tanırsınız. Ve en son siz bizi Gazze kıyamında Kassam Tugaylarının göndermiş olduğu füzelerle delik deşik olan, kevgire dönen demir kubbenizden çok iyi tanırsınız. O yüzden sanmasınlar ki biz bu sınırlara kadar geldik, bizi tel örgüler tutuyor, bizi hudutlar tutuyor.
Gerekçeler bularak itidal telkin ettiği bir ortamda itidal telkin etmenin değil.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte komutan, işte ordu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Olmak üzere bütün İslam ülkelerinin idarecilerinden artık kınama, artık bu konuyla alakalı çok şiddetli kınama, artık çok çok şiddetli kınamayı geçtiğimizi, artık bu konuda karar verme, bu konuda yollara düşme, bu konuda bütün kara harekatı, hava harekatı ne gerekiyorsa onu yapmanın vaktinin geldiğini istiyoruz. Bir an önce İslam ülkeleri bu konuda adım atsınlar. Yoksa diğer türlü şeyler yüreğimizdeki acıyı, yüreğimizdeki yakan yangını, yanan yangını söndürmez. Biz hem kendi ülkemizden hem diğer İslam ülkelerinin idarecilerinden yeter artık, sınırdayız. Sabrımız sınırda, gönlümüz sınırda, vücudumuz sınırda, kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntı sınırda. Yeter artık, bir an önce kalkın, bir an önce mecliste karar alın. Zalim Siyonist İsrail'e Erbakan hocamızın dediği gibi anladığı dilden konuşun, anladığı dilden konuşun, anladığı dilden konuşun.
Ya Rabbel mustadafin ve ya hayran nasirin. Ellerimizi senin rahmetine açtık.